Sevdiğim, tut ki doluymuş tüm bardaklar. Dudak izleri geçersiz bir tütün tabakasıymış. Martmış, soğukmuş, içimiz inadına sıcacıkmış. Manasızmış her şey, bir o kadar manalı. Yalın ayak ayaklarım buz kesmiş. İçim düpedüz ateş tarlası. Sevdiğim, tut ki bir gece gelmişim kapına. Yakamozları takmışım boynuna. Başucumu koymuşum da gamzene. Ağlamışım zamanlı zamansız. Akrepler doldurmamış odamı. Cebimde yokmuş kimliğim. Düşmüşüm ardı sıra, suya yazılmışız. Sevdiğim, tut ki yoksulluk nedir bilmemişiz. Menekşeler açmış ağaç diplerinde. Bir kırık zeytin, bir ekmek kırıntısı. Soframızda yokmuş dil yarası. Zaman düpedüz çizmiş ve resmini boynuma asmış. Sevdiğim, tut ki yalnızlık yokmuş. Ben kalmamışım boynu bükük. Tüm şehri baştan başa geçip avucunda harlanmış. Kiremitler kaplamamış gün doğumlarını. Sırtıma esaret saklanmamış. Sevdiğim kadınım, tut ki yeminimizi bozmamışız. Eşkıyalar inmemiş köylere. Gemiler dümen kırmamış. Sevdiğim, tut ki herkes huzurlu uyumuş, mutlu uyanmış. Silahlar patlamamış dünyanın bir ucunda. Çocuklar aç kalmamış. Büyümüş emek denen hece, insanlık şuurları dolaşmış. Kadınım, tut ki sen hürriyetim olmuşsun. Duvarlar etrafı sarmamış. Hürriyetim, aydınlığım, kadınım. Tut ki, tut ki ölüm yokmuş, hiç olmamış.